Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Among Us'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacağız. Claim'e çıktık. Ee, biraz hızlı girdiğim için e, kusura bakmayın arkadaşlar ama e, videoyu başlatmayı başlatmıştım aslında ama olmadı. Bunu nasıl yapacağız ha? Nasıl yapacağız lan bunu? Ha, tamam, anladım. Biraz tuhaf. Ben şeyleri de kapadılar, ışıkları. Ee, ben bu arada fazla oynamıyorum. O yüzden bilmiyorum. Yani görevlerin hepsini. Ee, bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen şöyle aşağı gidelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarına like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Ee, aşağı açıklama kısmında bana ulaşmak istiyorsanız iletişim e, iletişim neleri var? İletişim kısımlarım var arkadaşlar. İster Gmail'den ister, ister e, yorumlardan ulaşabilirsiniz. Tüm yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Bazı yorumlar gözden kaçıyor ama onun için de kusura bakmayın. Bu ne lan? Ha, D V D. Ya, hala ışıklar yok. O, o kim lan? Ne yapacağız burada? E. Ha. Işıkları açtılar. Bu harita da tuhaf ya, ben karıştırıyorum yani. Bir de korkunç. Yani insanlar, insan diyorum. Bunlar neydi ya bunlar? Katiller işte etraftan çıkabiliyor hemen ve öldürüp kaçıyorlar. Neyse ki bak sarı. Şunu yapalım. Nasılmış? Aha. Bakalım kim? üç kişi gitmiş lan. Kaç katile girdim ben? Bir, bir katili bir, bir katili girdiği hatırlıyorum. Dilim de hep şu oluyor ya. Söylemiyorum. Ee, bak ya. Screen. Green'e verdim ben. Bak ne güzel. Oy süresi kısa. Arkadan gelen sesler için özür dilerim. İnşaat var dışarıda. Eğer geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Yeşile verdiler herkes. Yani çok kişi verdi. Herkes derken. Baksanıza iki kişi sadece ona vermiş. Diğer geri kalan kişi de, kişiler de buna vermiş. Ya imposter çıktı. Hemen şöyle bir yepyeni yeni bir oyuna girelim arkadaşlar. Video durup hemen geleceğim. Tekrardan geldim arkadaşlar. Ee, şöyle şuradan rengimizi falan ayarlayalım. Ee, kafalık olarak ne ayarlasak acaba?
Ee, şunu şunu ayarlayayım. Bir de şunu ayarlayayım. O, lan tam ayarladık. Neyse. Ne çıkacağız? Yine kreme çıktık. Bu arada haritayı değiştirdim. Hmm, şöyle reaktöre gidelim. Impostor gelme. Gelme lan. Bununla ben bir yere gitmeyeceğim. Şimdilik şu admin oda, admin odasındaki görevleri yapayım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yorumlarda e, oynamamı istediğiniz oyunlar varsa söyleyebilirsiniz. Oynamaya çalışırım. Eğer güzel bir oyunsa. Ve izlenebilir bir oyun olması gerekiyor arkadaşlar. Yani popüler olması gerekiyor biraz da. Mesela Among Us şu an popüler. Ve oynuyorum. Ana! Ulan mavi. Evet arkadaşlar, diğer oyunlar geri geleceğim. Tekrardan geldim arkadaşlar. Hemen şöyle yeşil aldım. Hani çıktılar lan. Neyse. Buradan ne seçsem bu kalsın. Ha tamam, şey oldu. Hadi be imposter çıksak bir kere ya. Önceki el ölmüştük. Görev yaparken. Kafeteryanın üstündeki görev yapalım hemen. Ee, gitmedi. İlk kez böyle bir sorunla karşılaştım arkadaşlar. Navigasyona gideceğim şimdi. Bismillah daha ya, bir dur lan. Kim bastı? Turuncu bastı değil mi? Lan turuncu. Ee, şöyle bakalım. Kimmiş? Light green. Heh, ben değilim aynen. Ben verdim light green'e. Vent'e girmiş. Tara. O zaman ben de diyeyim. Eğer değilse ama bu oy veririm, verene kadar geleceğim arkadaşlar. Dedim ve hemen verdi arkadaşlar. Açık yeşile verdik. Aha, imposter. Tekrardan girelim biz. Şöyle. Ee, buna girmeyelim ya. Şöyle. Şuna gir. Aynen girdik. Oyun başlamaya yakın videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, oyun başla başlıyor şu an. Hadi bu sefer imposter olalım artık. Lütfen. Çıkmıyoruz. Yok. Biz olur muyuz kardeş? Şurada ne görev varmış? Admin odasına girelim bakalım. Admin görevimi yapalım.
Bir kere daha olmasaydı artık ama neyse. Ee, benzin görevi yok. Koş lan koş lan koş. Bir kişi yapıyor, üsttekini etmemiz lazım. Şunu kapatayım. Ya da açık mı kalsın? Kapatayım kapatayım. Yapsanız oğlum. Yaptılar, tamam. Ee, ben en son elektrik bölgesine gidiyordum bu arada. Ee, şöyle hemen hızlıca koşalım. Burası çok tehlikeli. Bak bak. Tehlikeli ya. Çok tehlikeli. Gelme. Lan. Biliyordum ya. Diğer oyuna geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Oyun hemen başlıyor. Şöyle şş diyor. Bakalım ne çıkacağız. Hay yine claim'e çıktık ya. Haritayı yine değiştirdim bu arada. Bu haritaya geçtim. Drop sheet de geldik. Şunu yapalım. Ee, bu nasıl yapılıyor? Hmm, böyle. Tamam. Güzelmiş. Ee, şunu yapalım. Bunu biliyorum. Tamamdır. Yaptık bunu da. Ha, buradan gelmiyor. Pardon. Şunu da yapalım. Yaptık. Bak, elektrik. Aa, o kim lan? Korku, korkutmayın beni. Burada görev mi vardı? Hangisi görev? Şu. Ne yapacak burada? Geek Boy reported. Ee, bakalım kime verecekler. Şöyle kimmiş diye soralım. Obama San. Eren mi? Ne beni oğlum, ben ne yaptım? Ha. Türkmüş. Ulan ben dedim ben mi şeyim? Niçin Eren? Lan ben değilim. Ulan bunun yüzünden belki de gideceğiz. No Eren. Aferin, aynen, aynen. Skip mi? Pink. Pink dediler, ben pink'e verdim. Kişi daha oyundan. Ha, ölen kişi ayrıldı. Kırmızı ayrıldı. Bana vermemişlerdir inşallah. Vermeyin oğlum bana. Yazık bana.
E hadi. Aynen üçe üç. Tamam. Kimse gitmedi. Gargamel. Bize sonra güzel görevlerimizi yapıyorduk ya. Hmm, şimdi laboratuvara gideceğiz. İlk şundaki şuradaki görevleri yapalım. Daha fazla görev var. Tüm herkes görevleri yapsa aslında kazanacağız ama nerede? Öldürdüm mü, bak, öldürdüm mü diye baktım. Çok kişi görevleri yapmıyor bu oyunda. Bir de bu oyunda hileler de çoğaldı baya. Yani acayip çoğaldı gerçekten. Tamam, doğru yaptık görevi. Şunu da kapatamıyor muyuz? Kapatıyoruz da. Gitti, tamam. Dediğim gibi arkadaşlar hileler çok çoğaldı. Yani her iki üç oyunda bir maalesef ki geliyor. Yani ne anlıyorlar bilmiyorum da hileden. Ee, hızlı koşma hilesidir. Vente girme hilesi bile var arkadaşlar. Yani katil olmadan vente giriyorlar. Vesaire. Çok tuhaf gerçekten, inanılmaz. Bu oyunda bile hile yapıyorlar ya. Acı, yazık ya. Gerçekten. Neyse biz şuraya gidelim. Sonra şunları yapalım. Bu arada arkadaşlar kanalımdaki oynatma listelerinden Among Us'un tüm bölümlerini bulabilirsiniz. Bayağı bir bölüm çektim arkadaşlar bu arada Among Us'la ilgili. Hepsini de izleyebilirsiniz yani. Şöyle gidelim. Şuraya, şuraya nasıl gideceğiz? Şuradan gideceğiz. Ha, tamam. Admin odasındayız. Gelmesin biri. Oradan laboratuvara doğru çıkarız artık. Nasıl bir görev? Nasıl bir görev lan bu? Anladım. Tamam. Kaç. Kaç lan kaç ya. Evet arkadaşlar bir, bir bölümün daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.